Herkese merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu elimde görmüş olduğunuz bu güzel şık modeli size anlatmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi modelimiz iki şiş. Şöyle arka kısmını da görelim. İki taraflı da kullanabileceğiniz çok temiz bir çalışma. Yeni başlayan arkadaşlar da rahatlıkla yapabilecekler. Çok fazla lafı uzatmadan eğer Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına abone olduysanız hemen modelimizin yapılış aşamalarına geçelim. İlmeklerimi attım. Sayı kuralımız var arkadaşlar. Sayı kuralımız modelimizin dördün katları artı üç olacak şekilde ilmek sayımızı ayarlıyoruz. Kullanacağınız ipe göre de yapacağınız ürüne göre şiş numaranızı kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben şu anda bebe yünü kullandığım için üç buçuk numara kullanmayı tercih ettim. İlk önce ilmeklerimi attıktan sonra ilk temel sıramı oluşturacağım. İlk sıra olduğu için ilk ilmeğimi örüyorum. Ters olarak tüm ilmeklerimi öreceğim. Dediğim gibi yapacağınız ürüne göre alt kısmına ters örgü ya da lastik de yapabilirsiniz. Tüm ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Aynı şekilde örgümüzü çevirdiğimizde de bir sıra daha buradan da ters olarak örelim arkadaşlar. Hem ön yüzünden hem arka yüzünden ters olarak birer sıra ördük. Şimdi modelimizi kuracağız. Kenar ilmeğimi Alıyorum. İki tane ters ördüm. Bir tane düz. Bir, iki, üç tane ters yaptım. Bir tane düz. Üç tane ters yapıyoruz. Bir tane düz. Üç ters, bir tane düz. Sıra sonunda iki tane tersle bitirip sonuncusunu kenar ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Başta da aynı şekilde yapmıştık. Kenar ilmeğimizi aldık. İki tane tersle başlamıştık. Aynı şekilde iki tane tersle bitirdik. Ortalar üç ters bir düz olarak sıramızı tamamlıyoruz. Arka kısımdan ilmeğimi örmeden alıyorum kenar kısmını. Gördüğüm gibi örüyorum. Düz görüyorsam düz, ters görüyorsam ters olarak örüyorum. İki tane düz, üç, üç tane düz, bir tane ters. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Örmeden kenar ilmeğimi aldım. İki tane tersimi ördüm. Şimdi bu önümüzdeki düz ilmeğin bir tanesini birden üçe çıkartacağız. Şöyle arkaya aldım ipimi. Düzümü normal düz olarak ördüm. Ama sol şişimden çıkartmıyorum. Hafifçe uzattım. İpimi arkadan öne aldım. İpim öndeyken Tekrar aynı ilmeğe batıp bir kez daha düz olarak örüyorum ve çıkarttım. Birden üçe çıkartmış olduk ilmeğimizi. Aradaki tersleri normal olarak örüyorum. İpim arkada, bir tane düz olarak ördüm. Sol şişimdeki ilmeğim duruyor. İpimi öne alıyorum. Tekrardan aynı ilmeği bir kez daha düz olarak örüyorum. Aradaki tersleri ördüm. Düzü iki kez örmüş oluyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar aynı işlemi yapacağız. Son iki tersimi ördüm ve kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. Şimdi arka kısma geçtiğimizde burada farklı bir işlem yapacağız. Kenar ilmeğimi aldım. Önümdeki iki tane düzü normal olarak örüyorum. Düz olarak ördüm. Az önce birden üçe çıkarmış olduğumuz ilmeklerimiz. İpim önde, ters olarak sadece sağ şişime geçiriyorum. İpim benden yana, önümde. Ortadakini, bu ortadaki ikinci ilmeğimi ters olarak ördüm ve üçüncüyü de direkt şişime geçirdim. Sadece ortadakini örüyorum. Birinciyi ve üçüncüyü hiç örmeden sağ şişime geçirdim. İpimi arkaya aldım. bir, iki, üç tane düzüm var. Gördüğüm gibi örüyorum. Aynı şekilde bakın örmeden ipim önde, örmeden sağ şişe aldım. Birincisini, ikincisini ters ördüm. Üçüncüsünü tekrar örmeden sağ şişime alıyorum. Arka kısımda bu işlemi yaparak bu sıramızı tamamlayacağız.
İki tane düzümü ördüm. Bir de kenar ilmeğimi ördüm ve ön yüzüne geçeceğiz. Şöyle ön kısımdan bakalım. Bu şekilde görünüyor. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane ters ördüm. İki tane tersimiz vardı. Bakın bir tanesini ördüm. Şimdi bu tersimle bu üç tane olan ilmeğimin ilki. İpimi geriye alıyorum. Bunun ikisini şöyle birlikte ön kısımdan düz olarak ikisini bir ördüm. Ortadaki ilmeğimi düz örüyorum. Yine bakın üçüncü ilmeğimle yanında bir tane tersim var. Bunların ikisini birlikte öreceğim. Ama bu kez şöyle arka kısımdan arkadan şişimi geçirdim. Düz olarak ördüm. Bir tane ters örüyorum. Yine aynı işlemi yapacağız. Tersle düzü ipim arkada önden alıyorum bakın. Önden ikisini birlikte aldım. Ortadakini düz ördüm. Yine üçüncü ile yanındaki tersi arkadan ikisini birlikte arkadan ilmeğimi alıyorum. Düz olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. En son bir tane tersim kalıyor. Bir tane de kenar ilmeğimi aldım. Hemen şöyle bir bakalım.
Arttırdığımız için bir önceki sırada, bu sırada da keserek yine aynı sayıya ulaştık. Arka kısımda yine gördüğüm gibi öreceğim. Düz görüyorsam düz örüyorum. Yine buradaki az önce kestiğimiz ilmekler şöyle ikişerli görünüyor. Bunların hepsini ters olarak örüyoruz arkadaşlar. Bir tane düz, üç tane ters olarak sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Evet, bu sırayı da tamamladık. Tekrardan ön yüzüne döndüğümüzde şimdi yine bundan sonra ilk sıraya dönüyoruz. İlk sırada ne yapmıştık? üç ters bir düz olarak yapmıştık. Şimdi burada ön yüzünde üç tane, gördüğünüz gibi üç tane düz, bir tane ters görünüyor. Onu tekrardan üç ters bir düz olarak temel sıramızda yaptığımız gibi bir sonraki model için hazırlayacağız. Bir tersim vardı, ördüm. İlk düzümü ters olarak örüyorum. Ortadaki ikinci düzümü yine düz olarak örüyorum. Üçüncü düz ilmeğimi ters olarak ördüm. Ters ördüm. Yine ilk düzü ters örüyorum. Bir tane düz, üç tane ters. En son iki ters ilmeğimi ördüm ve kenar ilmeğimi aldım. Düzleri, üç tane düzün kenarlarındakini yine ters yaptık. Ortadaki düzü hep aynı şekilde devam ettiriyoruz. Arka kısımdan da yine gördüğüm gibi örüyorum.
Düz görüyorsam düz örüyorum. Ters görüyorsam ters örüyorum arkadaşlar. Yine haroşaları, tersleri, düzleri tersi çevirdik ve arkadan da bir sıra gittiğimiz zaman zaten iki sıra temel sıramızı örmüş oluyoruz. Hemen yine aynı şekilde aynı modeli buradan sonra tekrar edeceğiz arkadaşlar. Şöyle diğerinden tekrar göstermek istiyorum. Daha net anlaşılacaktır. Umarım anlatabilmişimdir. İnşallah beğenmişsinizdir. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlara da yazabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. İnşallah bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek dileğiyle. Yapacak tüm arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Şimdilik hoşça kalın.